Akıllı Hemşire Çağrı Sistemi. Güler Güvenlik, etkili ve güvenilir sağlık iletişimi.
Güler Güvenlik'in Akıllı Hemşire Çağrı Sistemi çözümleri, hastanelerde ve sağlık merkezlerinde hasta ile hemşireler arasında hızlı ve güvenilir iletişimi sağlamak için tasarlanmıştır. Bu sistem, hastaların ihtiyaçlarını anında iletmelerini ve hemşirelerin zamanında müdahale etmelerini kolaylaştırarak hasta güvenliğini artırır ve bakım kalitesini yükseltir. Yatak başı çağrı butonları, banyo ve tuvalet, acil çağrı noktaları gibi çeşitli lokasyonlarda bulunan cihazlar, her an kesintisiz iletişim imkanı sunar. Akıllı Hemşire Çağrı Sistemi sesli ve görsel uyarı seçenekleriyle donatılmıştır. Merkezi bir kontrol paneli üzerinden gelen çağrılar kolayca yönetilir ve yönlendirilir. Böylece hemşireler çağrılara hızlıca yanıt verebilir. Dayanıklı ve hijyenik malzemelerle üretilen bu sistemler, hastane ortamlarının zorlu koşullarına karşı yüksek direnç gösterir ve uzun ömürlü kullanım imkanı tanır. Enerji verimli tasarımı ile bakım maliyetlerini düşüren Akıllı Hemşire Çağrı Sistemi, entegre batarya seçenekleri sayesinde enerji kesintilerine karşı da koruma sağlar. Ayrıca hasta verilerinin güvenli bir şekilde saklanmasını ve kişisel gizliliğin korunmasını sağlayan özellikler sunar. Kullanıcı dostu arayüzü sayesinde hemşirelerin ve hastaların sistemi kolayca kullanabilmesi sağlanır, bu da iş akışını hızlandırır ve verimliliği artırır. Güler Güvenlik'in profesyonel kurulum ve sürekli destek hizmetleri ile Akıllı Hemşire Çağrı Sistemi her zaman en yüksek performansla çalışır. Hasta bakımını iyileştirmek, hemşirelerin iş yükünü hafifletmek ve iletişim süreçlerini daha etkili hale getirmek için Güler Güvenlik'in Akıllı Hemşire Çağrı Sistemi çözümlerini tercih edin.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.